Evet, merhaba Yiğitcan. Ya internette bir sorun oldu galiba. O yüzden çıktım, yeniden girdim. Hoş geldiniz. <clears throat> Evet, bir şey oldu böyle, yayından çıktı birden. Şimdi nasıl? Merhaba Beyza'cığım. Şu an iyi. Bulanıklaştı gene ekran. İyi. Şimdi sorun yok. Size biraz gönül koydum. E, tıbbiyelim. <laughs> Yapacak bir şey yok. Lütfen. İyi, iyi, iyi. Şu anlık iyi. İnşallah devam edecek. Yani bir anda internet gitti. Ben de anlayamadım. <clears throat> Evet arkadaşlar, isterseniz ilk sorunun çözümüyle yavaştan başlayalım. Dediğim gibi zaten e, yayını kaydedeceğiz. Şimdi e, canlılar dünyasında aynı komüniteyi paylaşan organizmalar arasında tür ve türler arası rekabet görülüyor. E, Esra'cığım yayını dört yüz seksene falan çıkart derecesine. Buna göre tür içi rekabete neden olan faktörlerden hangileri türler arası rekabete de neden olabilir arkadaşlar? Hocam başlamayalım. Niye tıbbiyeli? <laughs> Evet. <clears throat> D var. D geldi tekrar. Hı, güzel Esra. Tür içi rekabete neden olan hangileri türler arası rekabete de neden olabilir arkadaşlar? Kurtarandan da D geldi. Gizem'den de D geldi. Evet. Şimdi arkadaşlar biz biliyoruz ki tür içi rekabete neden olan sebepler mesela e, eş seçimi olabilir. Bununla birlikte besin kıtlığı olabilir. Ya da daha değişik çevresel faktörler, işte sıcaklık gibi, işte ışık miktarı gibi sebepler. Peki besin miktarının azalması. Arkadaşlar tür içi rekabete etki eden besin miktarının azalması türler arası rekabete de sebep olabilir. Mesela ortada bir ceylan var.
Bir aslan var. Bir de arkadaşlar çita var. Ne olacak? Türler arası rekabete ceylan için girebilirler. Ortama giren ışık miktarının azalması. Mesela biz biliyoruz ki tropikal iklimlerde özellikle bitkiler aynı da olsa farklı bitki türleri de olsa kimin için? Işık için rekabet ederler. Işığı en iyi alanlar daha da çok uzarlarken ışığı az alanlar biraz bodur kalırlar hatta. Eş seçimi arkadaşlar türler arası rekabette eş seçimi olmaz. Çünkü çiftleşebilmek ve verimli döller meydana getirebilmek için ne olması lazım zaten? Aynı tür olması lazım. Eş seçimi türler arası rekabet barındırmaz. Yaşam alanının daralması. Arkadaşlar yaşam alanı daralınca birden fazla tür. Mesela diyelim ki arkadaşlar yüz metrekarelik bir alanımız var. Ee, burada da çok fazla türde canlılar var. Bunların miktarının artması, e, alan sayısı değişmiyor. O yüzden arkadaşlar türler arası rekabet çıkarak yüz metrekare alanın içerisinde en iyi yaşayacak olan canlıya rekabet ederek imkan sağlayacak. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Evet. İkinci soruya bakalım gençler. Üç farklı bitki yaprağının birim yüzeyindeki stoma sayısı, kütikula kalınlığı ve yaprak yüzey genişliği aşağıdaki grafikte karşılaştırılmıştır ve K L M bitkileriyle ilgili olarak hangileri doğrudur? Teşekkürler İsmail'cim. Sana da. Evet, K'nın stoması, L'nin stoması, M'nin stoması, K L M'nin kütikulası, e, yaprağın yüzey genişliği K L M. BİYOTİK A Y T denemesinden imzalı bir adet deneme hediye ederseniz çok sevinirim. <laughs> E, emin ol bende de bir tane <laughs> tıbbiyeli. O da benim numunem için. Yani <laughs> bulmaya çalışırım diyeceğim ama şu anda da dışarı fazla çıkamıyoruz tıbbiyeli biliyorsun. Evet. Denizli var. Evet arkadaşlar cevapları bekliyorum. Stoma sayısı, kütikula kalınlığı ve yaprak yüzey genişliği grafiklerini yorumlayarak doğruyu bulacağız. Esra'dan B var. Gökçe B var. <laughs> Şaka hocam. <laughs> Eyvallah tıbbiyelicim. Arda'dan B var. <clears throat> Şimdi arkadaşlar soruya nasıl bakacağız? Tıbbiyeli'den de B geldi. Gizem'den de B geldi. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi M bitkisinin K ve L bitkilerine göre karasal ortama adaptasyon yeteneği daha yüksektir demiş. Bir bakalım M'ye. Stoma sayısı diğerlerine göre biraz daha az. Kütikula kalınlığı biraz daha fazla diğerlerine göre ve yaprak yüzey genişliği biraz daha az. Demek ki e, dar bir kötü bir ortam ya da e, kötü ortama yaklaştıkça arkadaşlar M'nin K ve L'ye göre adaptasyon yetenekleri yüksek olacak. Çünkü kütikula kalınlığı fazla olduğu için e, dışarıya fazla su bırakmayacak. Stoma sayısıyla normal bir fotosentez yapacak ve yaprak yüzeyi genişliği de normal olduğu için diğerlerine göre stoma ve kloroplast sayısı da dengeli dağılmış olacak. Aynı ortama konulduklarında bitkilerin terleme hızlarının çoktan aza doğru sıralanışı. Terleme hızı neyle alakası vardı arkadaşlar? Stoma sayısıyla. K L M şeklinde diyor. Stoma sayısı K'da en fazla, sonra L'de, sonra M'de gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu da doğru. M bitkisinin fotosentezle birim zamanla ürettiği besin miktarı K bitkisinden fazladır. Şimdi M'ye bakıyorum. Şu kadar stoma sayısı var. K'ya bakıyorum arkadaşlar. Şu kadar stoma sayısı var. O yüzden birim zamanda üretilen madde K'daki stoma sayısında olacaktır. O yüzden K'nın M'den fazla olması lazımdır. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. Çok güzel. Geldik üçüncü sorumuza gençler. Hadi bakalım. Şöyle. Evet, yaprak genişliğiyle de <clears throat> yaprak genişliği ne kadar fazlaysa Beyza'cığım biz stoma ve kloroplast sayısının da o kadar fazla olduğunu kabul ediyoruz. Evet. Bitkilerde bulunan parenkima hücreleriyle ilgili olarak hangisi yanlıştır arkadaşlar açıklamalardan? Sergen'den C geldi. A Y T biyolojide bitki fizyolojisinden soru gelmeyecek deniliyor hocam. Bu durum konusunda görüşünüz hangi yönde? Arkadaşlar bakanlıktan düzgün bir açıklama yapılmadığı sürece e, devam ediyoruz. Gerçekten tıbbiyeli. Bu hafta sonu ya da haftaya hafta içi bir açıklama yapılacaktır. Yiğitcan C, Gizem C, İbrahim C, Gökçenur C. Evet, çok güzel arkadaşlar. Şimdi bizim parenkima hücrelerimiz nasıl dokulardı arkadaşlar? Temel dokumuzdu. Bitkiler için temel doku. Meristem hücrelerinin farklılaşmasıyla oluşur. Zaten arkadaşlar meristemler bütün dokulara köken verirler ve primer meristemden farklılaşırlar. Doğru. Fotosentez, solunum ve depolama gibi faaliyetleri gerçekleştirir. Fotosentez yapan kısmına biz mezofil tabakası diyorduk zaten. Palizat ve sünger parenkimasının bulunduğu. Solunuma genellikle havalandırma parenkiması eşlik ediyor ve depo parenkiması ise depolama işini görüyor arkadaşlar. Bu da doğru. Bitkilerde mitoz bölünme yetenekleri en yüksek olan hücrelerdir. Arkadaşlar parenkimatik hücreler ne yapamaz? Bölünemez. Bölünme yetenekleri yoktur. Ta ki ne zamana kadar bazı hormonların etkisiyle arkadaşlar sekonder meristemlere ancak o zaman dönüşebilirler. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır ama devam edelim. Yaprakta bulunan kloroplast organelini taşıyıp özümleme parenkiması olarak adlandırılır. Doğru. Evet, farklılaşması çok çok azdır arkadaşlar, sınırlıdır. Ee, özümleme parenkimasına tekrar ediyorum bakın. Birleşen hücrelerine biz mezofil topluluğu diyoruz. Onu da oluşturan hücrelerimiz palizat ve sünger parenkiması olarak karşımıza çıkıyor. Hormonların etkisiyle yeniden bölünme yeteneği kazanabilir ve yeniden bölünerek arkadaşlar ihtiyaç dahilinde sekonder meristemlere farklılaşıyorlar. Çok güzel.
Çarşamba günü açıklama gelecek hocam. Aynen. Bir bakanlık arkadaşlar e, müfredatla ilgili, e, sorumlulukla ilgili neyden sorumluyuz falan onları bir söylesin. O, o zaman ona göre bir yol çizeceğiz biz de arkadaşlar. Dördüncü soruda metabolik olaylardan hangisi zarla çevrilmiş bir yapı içerisinde gerçekleşmez diyor bize arkadaşlar. Evet. <clears throat> Öldürün gençler. Ben de kahvemi yudumluyorum bu ara gençler bakın. Bugün erken içiyorum. <laughs> Yiğit A, Sergen A, Esra A, Gökçe A, A, glikoz her canlıda ortak, sitoplazmada hemen glikoliz olayı aklımıza geliyor değil mi arkadaşlar? Çok güzel. Ee, glikozun piruvik asite kadar parçalanması glikoliz olayıdır. Ve glikoliz olayı evrensel olarak bütün canlılarda sitoplazmada gerçekleşir. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkı ama diğerlerini de bulalım. Karbondioksit ve su kullanarak organik besin sentezlenmesi ökaryotlarda bu olay kloroplastlardadır. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizin yerinize de içiyorum. <laughs> D N A'nın kalıp ipliği kullanılarak m R N A'nın sentezlenmesi. <clears throat> D N A'nın kalıp ipliği kullanılarak m R N A'nın sentezlendiği ökaryotta neresidir arkadaşlar? Çekirdek bölgesidir. Çift zarlıdır. Yaşlanmış mitokondri gibi organelin otofaji yoluyla parçalanması lizozom organelindedir arkadaşlar. Hatta biz bu olaya bazen apoptosis de diyebiliyoruz. Otofaji, apoptosis bu kelimeler biraz birbirine benziyor. Ee, işe yaramayan ve zamanı gelmiş olan hücrelerin programlanmış bir e, yapıyla sindirilmesine biz apoptosis, otofaji de diyebiliyoruz. Helikaz, D N A polimeraz ve D N A ligaz enzimlerinin etkinliğine D N A'nın işlenmesi zaten çekirdekte gerçekleştiğini söylüyoruz arkadaşlar. Çok güzel. O zaman geldik beşinci soruya gençler. Hadi bakalım. Kandaki bir hormonun artışına bağlı olarak meydana gelen fizyolojik ve metabolik etkileri gösteriyormuş grafiğimiz ve neden olan hormonun hangisi olduğunu söylüyor bize. Kan basıncı, kalp atım, kan akış hızı artıyormuş, bronş genişliyormuş, glikojen yıkımı artıp, hücresel solunum artıp, insülin azalıp kan şekerini arttırıyormuş. Denizli, Adana, adrenalin, Denizli. <clears throat> Tıbbiyelicim dikkat lütfen. Glikagonun sanki bu kadar her yere böyle bir etkisi yok sanki. D, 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 D. Değil mi arkadaşlar? Sorumuzun doğru cevabı D şıkkı, yani adrenalin. Şimdi glikagon tamam insülin salınımını azaltıyor ama arkadaşlar bu kadar büyük etkisi olan, kan basıncını arttırıp atımızını arttırıp kan akış hızıyla birlikte bronşları genişleten hormonumuz kimdir? Ee, adrenalin hormonudur. Estağfurullah tıbbiyeciğim. Sıla D çok güzel.
Güzel bir soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Altıncı soru. Kalbi anlatırken hep söylemiştik arkadaşlar hatırlarsanız. Kalp neden özel bir organ? Onunla ilgili bir soru bakın. Sınav erteleneceği aşikar hocam. Ee, bakacağız yani. Bizim yaptığımız en fazla yorum olur işte tıbbi ilim. O yüzden bakacağız. Sergen B diyor. Sonra A'ya döndü. Evet. <laughs> Bir şey fark ettin galiba Sergen'im. Esra A dedi. Ee, yalnız iki. A. Arkadaşlar kalp Ringer çözeltisi içine koyulduğunda bir süre kendi kendine çalışmaya devam ediyormuş. İsmail Enes de A diyor. Arda A, Tıbbiyeli A, İrem A. Ama kalbin vücut dışında kendi kendine bir süre çalışmaya devam etmesi kalp kasının hangi özelliğiyle açıklanır diyor. A, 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 A çok güzel. İşte süper gençler. <clears throat> Kalp kası diğer kaslardan farklıydı. Diğer kaslar dediğimiz düz ve çizgili kaslardan farklıydı. Çünkü çalışması beyinden gelen sinyallerle değil, kendi üretmiş olduğu elektriksel sinyallerle. Sinoatrial, atrioventriküler, His demeti, Purkinje gibi. Çok güzel. <laughs> Değil mi? Selamun aleyküm, aleyküm ve selam. <laughs> O yüzden oksijenli solunumla A T P üretmek diyor burada. Arkadaşlar bunu çizgili kaslar da yapıyor, düz kaslar da yapıyor. Bu dışarıda kalbin çalıştığı ile ilgili bir bilgi olamaz. Hakeza aktin ve miyozin proteinlerinin içermesi diyor. Aktin ve miyozin bütün kaslarımızda var arkadaşlar. Sadece kalp ve çizgili kaslarda bantlaşma görülüyor, düz kaslarda görülmüyor. Ama varlığı miyofilamenttir. Varlığı hepsinde mevcuttur arkadaşlar. Bununla da açıklayamayız. Ama sinir sisteminden bağımsız olarak uyarı oluşturabilmek sadece kalp kasınızda olan bir özellik olup sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır. Dikkat ediyoruz. Bakın ince bir çizgi. Kalp atımına devam edebilmesi veya başlayabilmesi için beyinden gelen sinyallere gereksinim duymaz. Fakat beyinden gelen sinyaller kalp atışınızı yavaşlatabilir, hızlandırabilir gençler. Bunu da söylemek istedim. Evet, yedinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Sinir sisteminin fonksiyonel hücrelerinden olan nöronlar bu maddelerden hangilerine sahiptir? Evet. Hadi bakalım. <clears throat> Yani şöyle klasik bir nöron. Dendriti, hücre gövdesi ve aksonu olan. Sergen'den E geldi hızlı bir şekilde.
E hepsi E. Hocam sorular kolay gibi biraz. E, yani normal A Y T arkadaşlar. A Y T'de o kadar şey beklemenize gerek yok. E, E. Arada orta zoru da çözüyoruz Ceyhun'cum. E, E, E. <laughs> Onlara da beklerim. Şimdi uyarıları alabilme ve iletilebilme. Her nöronun arkadaşlar belli bir eşik değeriyle uyarı alabildiğini biliyoruz değil mi? Eşik değerlerde farklı olsa arkadaşlar uyarı alabilirler. Oksijenli solunumda son elektron alıcısı olarak oksijen kullanmak. Burada hücre gövdesinin içerisindeki kim geliyor aklımıza? Mitokondri organeli. O yüzden arkadaşlar oksijenli solunum yapabilirler. Hücre çekirdekçiğinde ribozomun alt birimlerini sentezleme. E zaten çekirdek varlığı da bulunduğu için arkadaşlar bütün R N A tipleri çekirdekçikte sentezleniyordu. Bu da doğru. Hücre zarında sodyum ve potasyum kanallarını bulundurma zaten polarizasyon, depolarizasyon ve repolarizasyon olaylarından hatırlıyoruz. Genel bir soru, cevabımız E şıkkı. Güzel. Sekizinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Üç maddeyi kapsayan K dokusu aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar makrofajları varmış, fagositoz yapabiliyor. Mast hücrelerine sahipmiş. E, heparin ve histamin salgılıyor. Fibroblastları sayesinde kolajen ve ağsı lifler üretiyormuş. Bu K dokusu hangi doku? Bu bütün özellikleri gösteren. Aa, lazım. A Y T kimyada çok önemli konu olan gazlar konusu. Tamamdır tıbbiyelim. İyi çalışmalar. Yiğitcan'dan temel bağ doku. Sergen A dedi, Esra A dedi. Makrofaj savunma proteini. Evet. Ee, tıbbiyelim yanlış bir cevap vererek çıktın. <laughs> Makrofaj savunma proteini değildir. Makrofaj <clears throat> yalancı ayak yapabilecek olan fagositik yetenektir. Aman tıbbiyeli. A, A, A. İrem, A. Kavramlara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Evet. Sorumuzun doğru cevabı temel bağ dokusudur. Temel bağ dokusunu açarsak eğer, temel bağ dokusu neler var içinde? Fibroblast var, melanosit var, makrofaj var, değil mi? Mast hücreleri var. Bir de hafıza yani plazma hücreleri var. Plazma hücreleri de karşımıza B lenfositler ve T lenfositler olarak karşımıza çıkıyor. Bu görmüş olduğunuz beş tane yapı temel bağ dokudan farklılaşıyor arkadaşlar. Güzel. İçeriğini de bilelim. Dokuzuncu soruya bakıyoruz şimdi. Yine bir tablo, K organı ve L organı. K ve L organlarından salgılanabilecek olan hormonlar tabloda biz bulacağız ve hangi seçenekte doğru olduğunu bulacağız. K organı ve L organı. Evet.
K organı sindirim enzimi salgılayıp öz suyun pH'i asidikmiş. Hormon salgılama yeteneği olup proteinleri polipeptitlere parçalıyormuş. L organı ise sindirim enzimi salgılayıp öz suyu bazikmiş, hormon salgılayıp maltozu glikoza parçalıyormuş. Yiğitcan'dan C geldi. K mide. Esra C. Evet, K mide dedim arkadaşlar. Salgıladığı öz suyun pH'i asidik olan zaten vücudumuzda tek bir organ var. O da mide öz suyunu içeren mide. Çok güzel. L organımız da salgıladığı öz suyu bazikmiş, hormon salgılama yeteneği olup maltozu glikoza parçalar. C C çok güzel. Hocam timus bezi T lenfositler olgunlaşmasını sağlamıyor mu? Doğru. Tabi belli bir yaşımıza kadar, ortalama yirmi beş yaşımıza kadar timus da olgunlaşıyor. Sıla'dan da C geldi. Maltozu glikoza parçalayacak olan hormon maltaz. Şey, enzim maltaz enzimidir. O da zaten maltaz da ince bağırsaklarda sentezleniyor. İnce bağırsak hormonu ve mide hormonu bulacağız. Şıklara baktığımızda insülin glikagon olmadı. Sekretin olmadı. Gastrin, sekretin, gastrin mide, sekretin ince bağırsak. Sorumuzun doğru cevabı C. K tiroksin demiş, olmadı. K gastrin doğru ama L organından oksitosin değil, sekretin ya da kolesistokinin demeliydi. O yüzden yanlış. Güzel. İyi yayınlar hocam, seviliyorsunuz. <laughs> Teşekkür ediyorum Emre'cim. Çok sağ ol. Son telif bükücüm. Telif atmayacaksın değil mi bana? <laughs> Böbreğin görevlerinden hangileri homeostaziyi korumak amacıyla gerçekleştirdiği olaylardandır demiş arkadaşlar. Buna benzer iki bin on beşte bir soru gelmişti. E, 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 E. iki bin on beşte buna benzeyen bir soru vardı. iki bin on beş L Y S'yi çözmüşseniz eğer arkadaşlar. E. Su ve tuzun fazlasını kandan uzaklaştırmak tabii ki de bu bir boşaltımdır ve homeostazik faaliyettir. Uzun süreli açlıklarda yağ ve proteinlerden glikoz sentezlenmesi, bu da hücresel solunum gereksiniminin karşılanması için bu da bir homeostazik faaliyettir. Kanın filtre edilerek üreden arındırılması, bu da bir e, süzülme işlemidir sonuçta. Bu da homeostatiktir. Eritropoietin hormonu üreterek kana vermek. Eritropoietin böbrekler tarafından ortalama yüzde doksanı üretilip arkadaşlar ne yapılacaktı? Kemik iliklerimizi uyaracaktı. Kemik iliği ve alyuvar sayımızı arttıracaktı. Bu da sonuçta bir homeostatik faaliyettir. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkıdır. Güzel.
Gökçenur E, E, E. Çok güzel arkadaşlar. Aynen öyle. Arkadaşlar on birinci soruda bir protein sorusu, yani protein sentezi sorusu var. Bir polizom mantığıyla sorulmuş. Ee, hatırlarsanız böyle değildi tabii ama geçen sene polizomla ilgili bir soru çıktı iki bin on dokuz A Y T'de. K ribozom, L ribozom, M ribozom, N ribozom, m R N A'nın üzerindeler. Polipeptit sentezi aksamadan bittiğine göre <clears throat> hangileri söylenebilir arkadaşlar? Evet. Polizomu hatırlıyoruz değil mi arkadaşlar? Polizom aynı proteinin seri bir şekilde üretilmesi. Tekrar tekrar T R N A ve m R N A sentezlenmeden aynı m R N A ve T R N A'larla tekrar tekrar üretilen protein aşamasına biz polizom diyoruz. Gökçenur E dedi. Yiğitcan hepsi dedi. Gizem E dedi. Çok güzel. Şimdi Ceyhun E dedi. Güzel. <clears throat> Toplam bir çeşit polipeptit molekülü sentezlenmiştir. Şimdi toplam dört tanedir ama çeşit dediği için polizom mantığında tek çeşittir. Doğru. Ribozom K'da sentezlenen polipeptit molekülü ile ribozom N'de sentezlenen polipeptit molekülünün amino asit dizilişi aynıdır. Olabilir mi arkadaşlar? Olabilir. Çünkü tek bir m R N A ve tek bir T R N A çeşidi kullanıldığı için aynı olabilir. Soru kökümüze dikkat. Verilen dört ribozomda da start başlangıç kodonu aynıdır. Zaten başlangıç kodonu hepimiz için nedir arkadaşlar? A U G olarak karşımıza çıkıyor. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkıdır. Evet. Geldik on ikinci soruya. Normalde bir iki derdim. Neden Yiğitcan? Karaciğer hücresinde oluşan işaretli bir karbondioksit molekülü seçeneklerde verilen hangi sıraya göre geçerek dışarı atılır demiş arkadaşlar. Bir dolaşım sorusu. Döndüreceğiz, duracağız. Üçüncü hakkında kesin yorum yapılmaz diye ama şıklarda yok. Niye başlangıç kodonu aynı değil? A U G değil mi? Sergen B dedi. Hızlı bir şekilde. Esra B dedi. Tuğçe B dedi. Gökçenur B dedi. Yiğitcan B dedi. Arda B dedi. Arkadaşlar karaciğer hücresinde oluşan işaretli şu karaciğer temsili. Şurada bir Karbondioksit oluşmuş arkadaşlar. C O iki oluşmuş. Buradaki C O iki tabii ki de bir gazdır ve transfer önce kılcal damarlarda gerçekleşecek değil mi arkadaşlar? Kılcal damarlardan bunu toplara vereceğiz. Yani önce karaciğer kılcal damarından geçecek, bu bir. Sonra karaciğer üstü toplar damarla biz bunu terk edeceğiz. İki. Karaciğer üstü toplar damar bunu nereye verecek? Alt ana toplara. Alt ana toplarla biz kalbimizin sağ kulakçığına gireceğiz. Sonra sağ karıncığına, sağ karıncıktansa akciğerlerde temizlemek için hop akciğer atar damarına, akciğer atar damarı temizlemek için bunu akciğere götürecek. Orada da akciğer kılcallarında transfer edilecek. Sorumuzun doğru cevabı iki, üç, dört ve bir. Sorumuzun doğru cevabı Bursa. Çok güzel. Geçen sene de hatırlarsanız dolaşımda bir A Y T'de yine bir e, güzergah sorusu sormuştu arkadaşlar. Bu sorular biraz geçen seneyi andırıyor ama biraz değiştirmişler fark ettiyseniz eğer. iki bin on dokuz A Y T'ye benziyor ama soruları değiştirmişler. Neden öyle dedim? Bak bu dördüncü. Bakın geçen sene aslında gene bu enzimler çıkmıştı hatırlarsanız arkadaşlar. A Y T'de protein sentezinin ikinci sorusuydu. Birinci sorusu şuydu, şuna benzer bir soruydu. İkinci sorusu da direkt enzim istiyordu. Sıralama sorarlar mı sizce dolaşım sindirim? Olabilir arkadaşlar. Hatta ben olsam var ya sindirimle dolaşımı bir güzel birleştirirdim ya. Harbiden. Böyle lenfler, kan damarları falan. Esra B dedi. Gen klonlaması sırasında meydana gelen bazı olaylarda e, tanımları yapılacak olan olayların içerisindeki enzimler hangi sırayla doğru verilmiş arkadaşlar? on üç B. Sergen B. Evet. Sıla B. Gizem B. Arkadaşlar <clears throat> şimdi bir şeye açıklık getirmek istiyorum. A Y T bildiğiniz gibi T Y T'den biraz farklı olarak e, nasıl söyleyeyim, bildiğini hızlı bir şekilde yapabilme durumudur değil mi? E, Yiğitcan B. O yüzden arkadaşlar e, biliyorsunuz, biliyorsunuz ve bildiğiniz için de soruları doğru yapıyorsunuz. Bakın bundan emin olun. Sorular kolay falan işte biraz şöyle böyle falan. Sakın böyle şeyler sizi e, aldatmasın arkadaşlar. Bilmeyen hiçbir türlü yapamaz. O yüzden bilginiz var ve bu soruları o yüzden yapabiliyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Bazen birkaç tane ekstra yanlış çıkabilir ama bil, bildiğinizin farkında olun gençler. Şimdi insan hücresinden izole edilen D N A ile bakteri hücresinden izole edilen plazmidin kesilerek yapışkan uçların oluşturulması. Arkadaşlar bu enzim kimdi? Direkt restriksiyon enzimiydi değil mi? Restriksiyon enzimiyle Normal plazmit D N A'dan hatta keser, e, işlemi başlatırdık. Kesilen insan D N A'sı ile plazmit yapışkan uç bölgeleri birleş-, birleşmesi ise doğrudan D N A ligaz tarafından gerçekleştirilirdi. Bakteriye aktarılan rekombinant D N A eşlenerek çoğalması ise bizim D N A polimeraz enzimiyle gerçekleştirilen bir olaydı. Dediğim gibi geçen sene A Y T sınavında da buna benzer bir soru çıkmıştı. Sorumuzun doğru cevabı restriksiyon, ligaz ve sırasıyla polimerazdır. Doğru cevap B şıkkıdır. Evet arkadaşlar, on üç sorunun çözümü bu şekilde sonlandı. Evet, var mı aklınızda bir şey? Hocam yeni sınav nasıl olur? Teşekkür ederiz hocam. Rica ederim Esra'cığım. Yeni sınav nasıl olur? Ee, bakandan bir açıklama yaparsak eğer, yani duyarsak eğer, o, ondan sonrası yorumlanması daha kolay olur. Öyle söyleyeyim. Birkaç güne açıklama yapacak zaten arkadaşlar. Sağ ol Yiğitcan'cığım. Çok teşekkür ediyorum. Evet. Teşekkürler Gökçen hocam. <laughs> Evet. Aklınıza başka takılan bir şey varsa. Teşekkür ediyorum Tuğçe'cim. Teşekkürler Hasancan. Evet. Yayını kapatıyorum arkadaşlar. Afiyet olsun. <laughs> Kendinize iyi bakın. <clears throat> Biyolojiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Çok hızlı geçti. Teşekkür. Evet arkadaşlar, vallahi öyle. Sergen'cim. Görüşmek üzere. <laughs>